Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün ne yapıyorum? Bugün de hazır yufkadan ıspanaklı gözleme yapacağım. Burada bir kilo kadar ıspanağım var. Bunu iyice bol suyla birkaç kez yıkadım. Şimdi az sonra doğrayacağım sevgili izleyicilerim. Suyunun kuruması için de şöyle gördüğünüz gibi sofra bezine aldım. İyice suyunu çekti. Islak ıslak olsun istemiyorum. Bükme yaparken öyle güzel olmuyor sevgili kardeşlerim. Evet, şimdi az sonra doğramayla videoma başlıyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak, beğeni atarak, e, yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim sevgili izleyicilerim. Sevgili izleyicilerim, şimdi gözlemem için ben burada önceden kavurduğum kıymam vardı. Onu şöyle biraz eritiyorum. Bunu da kullanacağım. Kıyma, çökelik, yumurta, pul biber. Gözleme için malzemelerim de bunlar. Şimdi ıspanağımı ince ince doğradıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi sevgili kardeşlerim, kıymayı üzerine alıyorum. Şimdi aynı tavada üç tane de yumurtamı yine biraz sade yağda pişirip onu da ekleyeceğim. Ben kavurmuyorum, çiğden yapıyorum. Zaten sıcak kıymayı, yumurtayı sıcak sıcak koyunca ıspanağımız soluyor. Kavurduğumuz zaman çok sulanıyor arkadaşlar. Onun için ben bu şekilde yapıyorum.
Evet, şimdi
Burada eriyen tereyağıma üç adet de yumurtamı alıyorum. Yumurtaları normal pişiriyorum. Yumurtalarımı da önceden yıkadım sevgili kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, şimdi yumurtalarımı şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir miktar tuz atıyorum. Yumurta ıspanaklı gözlemeye çok güzel yakışıyor sevgili izleyicilerim. Hani koyan da var gerçi, koymayan da var bazen, hani YouTube'da gördüğüm kadarıyla.
Evet, şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu ekliyorum. Ispanak çok tuz götürmez sevgili izleyicilerim. Bir yemek kaşığı da pul biberini ekliyorum. Ben soğan doğramıyorum sevgili izleyicilerim. Soğan koyan arkadaşlarımız da var. Şimdi şöyle yumurtasını ekliyorum. Evet, yumurtasını ekliyorum. Şimdi bu malzemeleri şöyle bir elimle karıştırıyorum. Biraz da tabii ıspanakları. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi yıkadım sevgili kardeşlerim. Olduğum zaman şimdi göreceksiniz ıspanaklar iyice solacak. En sona da biraz köy çökeliğim vardı, onu ekleyeceğim. Şimdi de şöyle bir miktar çökeliğimi ekliyorum. Çökeliğim dondurucudaydı, dondurucudan çıkarttım sevgili izleyicilerim. Gördüğünüz gibi ıspanağım da nasıl soldu. Ay, şu biraz dursun. Şimdi bunu da iyice karıştırıyorum. Evet, şimdi gözleme için ıspanak içimiz hazır. Şöyle bunu bir kenara alıyorum. Burada da altı adet yufkamız var. Şöyle bunu da bir kenara alalım. Evet sevgili kardeşlerim, şöyle yufkamdan bir tane alıyorum. Yufka da çok güzelmiş. Şöyle ıspanağımdan, yani iç harcımdan ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir katını, alt katını bu şekilde katlıyoruz sevgili kardeşlerim. Şöyle bir iki tanesini sizlere göstermek istiyorum. Bunu küçük sacım var arkadaşlar, balkonda saçta yapacağım. Şöyle bütün ıspanaklarımı bu şekilde yaptıktan sonra bir kenara alıyorum. Evet değerli kardeşlerim, son yufkamı da işledikten sonra şöyle katlıyorum.
Evet. Şimdi gözlememiz pişirmeye hazır. Evet, şimdi gözlemelerimin hepsini de şöyle üst üste aldım. Az sonra balkonda saçta yapacağım sevgili kardeşlerim. Balkonuma geçiyorum. Sevgili izleyicilerim, şöyle benim küçük bir sacım var. Tüpe takılan küçük tüpte. Şimdi bunu da pişirmeye başlıyorum yufkalarımı. Evet, şimdi gözlememin bir tanesini sacımın üzerine aldım pişirmeyle. Videoma devam ediyorum. İçeri. Hı hı. Biraz, biraz altını. Evet.
Şu şu.
Bu şekilde pişiriyoruz. Pişeni koyacağım buna şimdi.
Şunları yağla, şunları. Şunları şu ala.
Evet, pişirmeye devam ediyoruz. Evet, gözlemelerimizin hepsini de pişirdikten sonra şöyle üst üste aldım. Aralarını yağladım. bir kilo ıspanaktan altı tane bol malzemeli gözlemem oldu arkadaşlar. Evet, şöyle bir tanesini kestim. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız, bol malzemeli sevgili izleyicilerim. Evet, ıspanaklı bükmemiz hazır. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de sizlerle birlikte bol malzemeli hazır yufkadan ıs-, ıspanaklı gözleme yaptım. Şöyle sizlere iç dokusunu da gösterdim. Evet. Gözlememiz bu. Değerli kardeşlerim. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarla, başka güzel tariflerle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diyorum.